Herkese merhabalar. Bisiklet ve Adam kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugünkü konumuz bisiklet jantları. Bugünkü çekimimizi Bisiklet ve Adam Atölyesi'nde gerçekleştiriyoruz. Ve kızım da bana çekim esnasında eşlik ediyor. Evet. Doğa, bırakabilir misin jant? Çok teşekkür ederim. Evet. Bisiklet jantları. Gerçekten bisikletlerde çok ama çok önemli bir unsur. Peki bisiklet jantlarında jantlarını bu kadar önemli yapan ne? Aslına bakarsanız neler demeliydik? Çünkü gerçekten de bisikletinize çok önemli etkiler yapıyorlar. Birinci konu rotasyon ağırlığı. Evet, bisiklet jantlarınız gerçekten de rotasyon ağırlığı ile bisikletinize belki de bildiğinizden veya zannettiğinizden daha fazla etki gösteriyorlar. Rotasyon ağırlığı şu demek. Bisikletinizin tekerleklerine, tekerlekleri derken bunlar neden oluşuyor? Bir, jantınız, iki, iç lastiğiniz, üç, dış lastiğiniz. Evet, buralarda oluşacak ağırlık etkisi aslına bakarsanız kadro ağırlığınıza göre üç kat daha etkili. Yani diyelim ki bisikletinizin jantını değiştirdiniz, dış lastiğini değiştirdiniz, iç lastiğini değiştirdiniz. Bunlarla beraber beş yüz gram hafiflettiniz bisikletinizi. Bu şu demek, aslında siz bisiklet kadronuzu bir buçuk kilogram hafifletmiş gibi oldunuz. Evet, bu gerçekten çok ama çok önemli. Şimdi kendi bisikletimden bir örnekle açıklamak istiyorum konuyu size. Benim bisikletim ilk geldiğinde jant seti Shimano'nun R beş yüz modeliydi. İç lastikleri olarak Maxxis'in yedi yüz çarpı yirmi beş C iç lastiğini kullanıyordu ve son olarak lastik seti Continental Ultra Sport'tu. Ben bu kombinasyonu şöyle değiştirdim. Şu andaki jant setim Cold Roll'un Elite modeli. İç lastik setim Schwalbe'nin son derece hafif bir hafif ve performanslı bir modeli. Ve e, dış lastik setim ise Pirelli'nin P sıfır modeli. Bunların ölçüleri değişmedi. Hepsi yedi yüz çarpı yirmi beş C. Peki bu değişikliklerle beraber bisikletimin toplam ağırlığı ne kadar hafifledi? Arkadaşlar tam beş yüz on sekiz gram. Evet, beş yüz on sekiz gram ağırlığımda bir hafifleme var ve bunun rotasyon etkisiyle beraber ne yapıyoruz? Çarpı üç yapıyoruz. Yani bin beş yüz elli dört gramlık bir ağırlık kazanımı elde ettim ben bu değişikliklerle. Peki Diyelim ki ben bu değişiklikleri yapmasaydım, bisikletimin alüminyum olan kadrosunu karbon bir kadroyla değiştirseydim ne kadar bir kazanım elde edecektim? Genelde alüminyum kadrolu yol yarış bisikletleri de bildiğiniz gibi karbon maşalarla piyasaya sürülüyor ağırlıklı. Dolayısıyla e, karbon maşa faktörünü devre dışı bıraktım. Benim bisikletimin kadro ağırlığı yaklaşık bin yedi yüz yetmiş gram. Ben eğer bunu karbon bir kadroyla değiştirseydim kadro ağırlık farkı bin iki yüz yetmiş grama düşecekti. Yani beş yüz gramlık bir kazanım olacaktı. Ve rotasyon etkisi diye de bir şey çalışmadığı için kadro ağırlığını düşürmemde sadece beş yüz gram kazanmış olacaktım. Fakat bu şekilde aslına bakarsanız biraz daha akıllı bir hareket yaptım mı acaba? Bunu daha detaylı olarak e, kadro karşılaştırmasında sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu rotasyon etkisiydi. Peki ikinci etki ne? İkinci etki hızlanma veya yavaşlama etkisi olarak bahsedeceğimiz etki. Evet arkadaşlar, eğer ki bisikletinizin tekerlerinde, tekerler neyi içeriyor? Ee, iç lastik, dış lastik ve jantı içeriyor. Eğer tekerlerinde bir değişiklik yaparsanız bu sizin hızlanmanızda veya yavaşlamanızda direkt olarak etki ediyor. Aslına bakarsanız jantlarda e, çoğu zaman piyasada akıcılık deniyor. Abi bu jant çok akıcı. Nasıl gidiyor? Şimdi akıcı dediğimiz şey aslına bakarsanız jant göbeğinizin değişmesi. Arka jantta özellikle çok daha büyük bir etki yapıyor bu. Eğer ki siz kaset göbekten rulmanlı bir göbeğe geçtiyseniz bunu çok net bir şekilde hissedersiniz arkadaşlar. Gerçekten çok net bir şekilde bisikletinizin daha iyi gittiğini hissedersiniz. Aslına bakarsanız bu hem hızlanırsınız, hem daha iyi bir şekilde hızlanma sağlar size, hem de aslında o hızı da oldukça uzun süreler korursunuz. Peki üçüncü etkimiz ne? Üçüncü etki aerodinamik etki. Diyelim ki sizin jant telleriniz aero olmayan tellerdi. Bunları aero jant telleriyle değiştirdiniz. Ne kazandınız? Birincisi, bisikletinizin jant setinde yaklaşık yüzde yirmi yirmi beşlik bir aerodinamik kazanım elde ettiniz. Bisikletinizin toplam ağırlığının yüzde on yüzde on beşini jantlarınız oluşturuyor diyelim. Demek ki dip toplamda aslına bakarsanız yüzde iki üç aerodinamik kazanç elde ettiniz.
Ya yüzde iki üç çok mu fazla? Aslına bakarsanız normal kullanıcılar için yüzde iki üç kazancın çok büyük bir anlamı yok. Ama eğer ki siz profesyonel bir bisiklet sürücüsüyseniz ve yarıştaysanız arkadaşlar yarışlar yüzde iki üçte değil yüzde sıfır nokta birlerle kazanılır veya kaybedilir. Dolayısıyla sizin için önemli olmayabilir ama profesyoneller için gerçekten çok ama çok önemli. Sonuca gelelim. Jant değişimi ucuz değildir. Pahalıdır. Evet, bisikletinizin jant setini değiştirmek size iki bin, üç bin, beş bin, on bin, yirmi bin liralara mal olabilir. Bakım maliyetleriniz muhtemelen artacaktır. Eğer ki siz şu anda e, mesela Shimano'nun kaset bir jant setini kullanıyorsunuz. Benim ilk jant setim gibi, yani Shimano R beş yüz gibi. Siz bunu rulmanlı bir jant setiyle değiştirdiniz. değiştirdiniz. Mesela Cold Roll'un Elite modeliyle. Evet, hoş geldiniz bakım maliyetleri. O bisikletinizin jant göbeğlerinin içinde bulunan rulmanlar var ya, onları belirli bir sürede süre sonra değiştirmeniz gerekecek. Ve e, bu da size bakım maliyeti olarak geri dönecek. Peki kaset rublede, kaset göbekte daha doğrusu böyle bir sorun var mı? Hayır, yok. E, kasetlerde genelde hemen hemen hiç bakım yapmazsınız. Eğer ki e, kaset bir göbeğiniz varsa bisikletinizin jantında. Peki başka ne gibi bir sonucu var? Arkadaşlar, bisiklet jantınızı değiştirmek size kendinizi iyi hissettirir. Evet, bisiklet üzerinde geçirdiğiniz vakitten daha fazla keyif alırsınız. Bisikletiniz daha iyi yokuş çıkar, daha iyi hızlanır, daha uzun süre hızını korur. Gerçekten jant seçimi önemlidir. Evet, eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Unutmayın, bisiklet üzerinde geçireceğiniz vakit ne kadar olursa olsun, gideceğiniz mesafe ne kadar sürerse sürsün.
Kask, e, kask takmayı ve e, bisikletinizi aydınlatmayı sakın ama sakın unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.